Sağ. Sağ. Çavuş Özkan Bilgi Teknoloji Subayı. Sağ. Sağ.
Sağ. Sağ. Sağ. Sağ. Sağ. Uzman Çavuş Korkmaz.
Sağ. Sağ.
Uzman Çavuş Yılmaz. Serdar Uzman.
Sağ. Sağ.
Sağ. Sağ. Uzman Çavuş Aydemir. Telsizci Uzman.
Sağ.
Sağ. Sağ.
Sağ.
Teğmen İskender Durmaz. Sağ. Sağ.
Teğmen Semih Yıldırım. Sağ. Sol.
Sol. Kıdemli Başçavuş Mehmet Gülnar.
Sol. Sağ.
Sağ. Mesut Çetinçak. Sol. Sağ olun. Sağ. Sağ.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Emniyet Müdürü Yardımcısı Derya Arkan, arz ederim Sayın Valim. İyi bayramlar.
Şube Müdürü Serkan Bey, arz ederim Sayın Valim.
Şube Müdürü Kenan Bilir, arz ederim Sayın Valim. Çevik Kuvvet Şube Müdürü Ankara'da arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Barış Bulut, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Nurullah, arz ederim Sayın Valim. Sağ ol.
Polis memuru Tuğba Yonca, arz ederim Sayın Valim.
Memur Ferhat Torun, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Yusuf Yıldırım. Sağ. Sağ. Sağ.
Anlaşıldı on beş elli.
Evet, öncelikle e, tüm vatandaşlarımızın bayramını kutluyorum. Mersin'de de Ramazan bayramını vatandaşlarımızla beraber kutlayacağız. Ben de bayram süresi boyunca şehrimizde olacağım. E, belediyemizde tatil süresinde e, görevinin başında olacak. Önemli e, birimlerimiz yedi yirmi dört vatandaşlarımızın hizmetinde olacak. Bayram öncesi hem e, mezarlık hazırlıklarımız, temizliklerimiz, ibadethane temizliklerimiz, bunlar gerçekleştirildi. E, bayram süresi boyunca da e, toplu taşıma araçlarımız vatandaşlarımıza ücretsiz hizmet verecekler. Yine hem merkezde hem e, Tarsus ilçemizde E, mezarlık servislerimiz var. Belirli servislerimizin hareket noktası var. Vatandaşlarımız belediyemizin sosyal medya hesaplarından ya da e, Alo yüz seksen beş Teksin çağrı merkezi üzerinden bu bilgileri alabilirler. Tüm bilgileri alabilirler. Hatta e, biliyorsunuz bu birimimiz yedi yirmi dört hizmet verdiği için bayram boyunca da e, her türlü sorularını, e, taleplerini, şikayetlerini, isteklerini e, Teksin üzerinden, Alo yüz seksen beş üzerinden bizlere ulaştırabilirler. Biliyorsunuz şeker bayramı. E, şeker deyince aklımıza çocuklar gelir, çocukluğumuz gelir. Her şeker bayramında olduğu gibi bu yılda çocuklarımıza e, şeker dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Dün başladık, Arife günü başladık. Bugün de devam edeceğiz. Çocuklarımızla e, şekerleri buluşturacağız. Çocuklarımıza da o e, kalbi, yüreği e, sevgi dolu, saf, temiz, duygu sahibi çocuklarımıza da, geleceğimizin umudu çocuklarımıza da buradan e, nice bayramlar diliyorum. Biliyorsunuz bizim Mercan Bilim Merkezimiz var. İdari tatilin olduğu o süre içerisinde e, tekrar hizmete başlayacak. Tatil e, süresi boyunca e, çeşitli etkinlikler yapılacak Mercan Bilim Merkezimizde. Farklı konsept atölyelerimiz olacak. Çocuklarımızın da e, buradan yararlanmalarını e, istiyoruz. Biz zabıtadan itfaiye, çevre korumaya kadar bütün birimlerimiz e, faaliyetlerini devam ettirecekler. Herhangi bir e, kesinti olmayacak tatil dolayısıyla. Vatandaşlarımızın bayramı, bayram tatilini huzurla, e, mutlu bir şekilde, güvenle e, geçirmeleri için Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak başta ben e, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı ve en sade çalışanımıza kadar herkes Mersin'de burada vatandaşlarımızın yanında olacağız, hizmetinde olacağız.